İmam-ı Azam Ebu Hanife, asıl adı Numan İbni Sabit, Hicri seksen yılında Bağdat doğumlu. Onun öncülüğünde kurulmuş fakat ben böyle bir grup kuruyorum iddiasıyla yola çıkmadan tamamen etrafına toplanan insanlara kendi doğrularını söyleyerek ve onların da bunlar kabulü yoluyla oluşmuş bir mezheptir. Son derece titiz ve akılcı yollar kullanır. Daha çok yapıcı ve çözümcü bir metot tercih eder. Ana kaynak olarak da hepsinde olduğu gibi Kur'an'ı, sünneti tercih ederler. Ancak Ebu Hanife'nin diğerlerinden farklı olarak istihsan dediği yararlı, daha kolay yoldan aklın hangisine müsaadesi varsa o yollardan onu tercih etme gibi bir kendine özel yöntemi, yolu vardır. Abbasiler döneminde son derece favori bir mezheptir. Daha sonradan da Ebu Hanife'nin Arap olmamasından kaynaklanan sebeplerle Arap dünyasının dışındaki ülkelerde daha çok meşhur olmuş, şöhret bulmuş ve şu anda bile günümüz müntesiplerini bile bu ülkelerin oluşturduğu bir mezheptir. Balkanlar coğrafyasından Orta Asya, Türkiye'den yurdun diğer taraflarına kadar, dünyanın diğer noktalarına kadar ağırlıkları burada olmak suretiyle farklı noktalarda müntesipleri bulunur.